APEC yüz yirmi beş benzinli motosiklet arkadaşlar on dört Aralık Perşembe günü A yüz bir'de olacak arkadaşlar. Kırtasiye T V'den selamlar. Volta ve A yüz bir ortaklığı devam ediyor arkadaşlar. on dört Aralık Perşembe günü APEC benzinli motosiklet yüz yirmi beş C C arkadaşlar. A yüz bir ve A yüz bir nokta com nokta T R'de olacak arkadaşlar. Fiyatı otuz sekiz, otuz iki bin dokuz yüz doksan lira arkadaşlar. Taksitli fiyatı otuz beş bin üç yüz lira arkadaşlar. Detaylar videomuzda arkadaşlar. Takipte kalın. Beğeni atmayı unutmayın.